Saadet Partisi Konya Milletvekili ve Gençlik Kolları Genel Başkanı Sayın Abdulkadir Karaduman Bey yanımızda. Abdülkadir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Büyük bir coşku, büyük bir sevgiseli. Az önce Recai Kutan karşılandı. Daha önce Temel Karamollaoğlu karşılandı. Herkes ayakta alkışladı. Sizler nasıl gördünüz bu coşkuyu, nasıl değerlendireceksiniz?
Tabii öncelikle ülkemizin hakikaten dört bir noktasından büyük bir heyecanla, büyük bir azimle, büyük bir inançla bu kongremize katılan bütün teşkilat mensuplarımızı canı gönülden kutluyorum. Hakikaten çok büyük emekler var, çok büyük gayretler ve fedakarlıklar var. Dolayısıyla şöyle salona baktığımız zaman hakikaten yani yedi yaşındaki bir çocuğun elinde bayrak salladığı heyecanla yetmiş yaşındaki kişinin aynı bayrağı aynı heyecanla dalgalandırdığı bir kongre heyecanından bahsediyoruz. Her siyasi partide göremediğimiz ancak bir inanç etrafında kenetlenen insanların bir araya gelmesiyle oluşabilecek bir heyecanı buradan hep beraber bizler de iliklerimize kadar yaşıyoruz. İnşallah bu kongremiz yine ülkemize, milletimize, Milli Görüş Hareketi'ne ve Saadet Partimizin önümüzdeki ilk seçimlerdeki en büyük zaferine vesile olmasını ben Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Efendim tabii ki siz meclistesiniz. Bir yandan Gençlik Kolları çalışmasını yürütüyorsunuz Saadet Partisi'nde. Mecliste Saadet Partisi milletvekili olmasının önemini yıllar sonra Türkiye'ye gösterdiniz. Bundan sonraki süreçte iki bin yirmi üç seçimine gidiyoruz. Kararlıyız. Milletin iktidarında Saadet Partisi sloganıyla gidiyor Saadet Partisi. Olağan Büyük Kongre bu şekilde yapılıyor. Meclisten bakan bir gözle Saadet Partisi'ne neden ihtiyaç var? iki bin yirmi üç seçimlerine nasıl gidilmeli, nasıl gidiliyor?
Evet, tabii özellikle ülkemizde Kasım ayına yaklaştığımız bu günler Adalet ve Kalkınma Partisi'nde yirmi yıllık iktidar sürecini tamamlamaya çalıştığı bir dönemi yaşıyoruz. Ve bu yirmi yılın oluşturduğu her alanda ciddi krizler ve birikmiş ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Bu yirmi yıllık süreçte bize şunu çok açık bir şekilde göstermiştir ki taklitçi zihniyetlerle Türkiye'nin ancak bu şekilde yönetilebileceğini, taklitçi partilerin iş başına geldiklerinde Türkiye'yi nasıl uçuruma sürüklediklerini, ancak şöyle yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti tarihine baktığımız zaman da ancak Milli Görüş Partilerinin iktidarda ülkemize, milletimize nasıl faydalı hizmetler sağladıklarını hep birlikte görmüş oluyoruz. Aslında bu yirmi yıllık süreçte bize şunu çok açık bir şekilde gösteriyor ki ya ülkede Saadet Partimiz önümüzdeki ilk seçimlerde en güçlü ve en başarılı şekilde iş başına geçecek ve yirmi yıl biriken bu sorun ve problemleri ortadan Allah'ın izniyle kaldıracak ya da bu taklitçi partilerin eliyle maalesef Türkiye yeni dönemde de yeni kayıplar, yeni sorunlarla maalesef mevcudiyetini devam ettirecek. Bundan dolayı ülkemizde hakikaten Saadet Partisi'ne, milletimizin kendi özüne, kimliğine, kendi değerlerine ve kendi mazisine ihtiyacı var. Bu açıdan Saadet Partimiz önümüzdeki yirmi, iki bin yirmi üç seçimlerinde inşallah en başarılı şekilde bu seçimi kazanacak ve bunun neticesinde de mecliste en güçlü şekilde milli görüşü temsil edecek kadrolar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev alacak, yer alacak ve önümüzdeki dönem inanıyorum ki Saadet Partimizin en büyük başarılarının olduğu bir dönem olacak.
Efendim teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler.